Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Shaco oynuyoruz. Karşımızda Kayn var. Elomuz altın bir. Plata çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Maviyi dört yüz can civarına indirdikten sonra bir tane daha vurdum. O son vuruş bence fazla oldu diyeyim. Ondan sonra hemen Kayn'ın ormanına doğru bir koşayım bakalım. Kayn kuşlarından başlamış. Eğer kuşlarından başlamadıysa tamam, iyi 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 güzel. Biz buradan Kayn'ın ormanına biraz çalışalım. Ee, takımdan rica ettim benim ormana acaba bir totem atarlar mı diye. Maalesef orada çok ikna edici olamadık. Totemimizi alamadık. Çok sorun değil. Ben burada Kayn'ın ormanına biraz döneyim. Ondan sonra gelirse Kayn'ı keseriz. Gelmezse ormanı tamamlarız. Videoyu da çok uzatmamış oluruz. Hadi bakalım. Evet dostlar, şöyle üst koridora doğru geliyorum. Nasus burada, Nasus'u şöyle biraz bir darlayalım bakalım. Bir şeyler çıkartabilecek miyiz? En kötü flash'ını alırız bence. Sorun olmayacaktır gerçi. Flash'ı var mı acaba Nasus'un? Nasus'u buradan çıkaralım. Dakika dörtte yirmi dört farmımız, iki sıfır sıfırda skorumuz var. Takımın durumu da ikiye iki. Bundan önce ortada Kassadin'e bir sataştı. Kassadin'i kestik. Maalesef çok ani olduğu için kaydını alamadım. Anlayışınıza sığınıyorum diyeyim. Ormanımı dönmeye devam edelim. Hadi bakalım. Evet dostlar, Gnar'la birlikte böcekleri yapmaya başladık. Gözümde bir yandan Kayn da, kendisi buralarda yerimizi çok iyi biliyor. Smite'ım hazır elimde. Eğer Kayn'ı görürsem hemen basacağım. Gnar da sağ olsun güzel yardım etti diyeceğim. Kayn alt tarafa doğru gidiyor. Tamam, sorun yok, sorun yok. Böcekleri temiz alalım. Dakika onda altmış bir farmımız, iki sıfır birde skorumuz var. Oyunda beşe beş devam ediyor şu anda. Oldukça kafa kafaya bir oyun diyebiliriz. Hadi bakalım, devam. Dostlar, Kassadin'e doğru gidiyorum. Bir şey çıkacağını pek... Anam, şeyimizi harcadık. Tamam, sorun yok, sorun yok. Biraz daha dövüşeyim. Eğer Kassadin ısrarcı olursa <laughs> flash tam gerekli miydi? Emin değilim ancak. Ee, belden yana Vlad'a helali hoş olsun diyeyim. Kayn alt koridorda, onları uyarmıştım Kayn geliyor diye. Bir dinlerler mi diye bir baktım. Ancak maalesef geri çıkmadılar. Vlad'ın geldiğini görüyorum. Ben de burayı kapatıyorum. Şöyle klonu bir önden göndersem şöyle. Aa, yok, tamam. Biz, biz bence şöyle bir şey yapalım dostlar. Biz bence şöyle bir şey yapalım. Şuradan hızlıca bir ejder çıkarmaya çalışalım. Vlad, bana yardım etmen lazım dostum. Bana yardım etmen lazım. Bana yardım etmen lazım. Ee, daha hızlı alırız. Lakin Shaco biraz yavaş ejder alan bir şampiyon. Ancak çok sorun değil. Herhalde çıkartırız ejderi. Kayn nerede bilmiyorum. Kassadin'de göremiyorum ama ejder neredeyse tamam diyelim. Şöyle bir Şöyle biz geri dönelim. Duvardan atlayamadık. <laughs> Hadi bakalım. Devam. Dostlar, Kayn'ı gördüm. Hemen Kayn'a sataşmaya başladım. Ultisi yok. Vlad, Vlad yapma. Shutdown'um var senin benim dostum Vlad. Eyvah eyvah. Kayn'ı yakalayabilir miyiz diye gene de bir peşinden koşacağım. Maalesef çok mümkün ol- olmayacaktır. Ben en iyisi... Eyvah. Ee, biz buradan nasıl çıkacağız? Asıl soru bu.
<laughs> Burası çok kötü oldu. Belki de girmememiz lazımdı. Haydi Gnar diyorum. Gözüm sende diyorum. Bir şey yapabilir mi? Eyvah. Alttan Kassadin de geldi. Burada biz çok fena geriye düştük dostlar. Devam. Dostlar şöyle bir Kassadin'e doğru geliyorum. Vlad'ımız çok oralı değil. Ancak belki biraz vursa şöyle bir şeyler yapsak. Bir de şöyle profeni patlatsak bence bu iş görür. Vlad'ın ultisiyle hallettik. Hiç fena değil. Eee... Bizim takım da aslında fena değil. Gnar güzel idare ediyor diyorum. Nasus sıfır iki oynamış ancak e, fena değil. Hadi diyelim. Vlad'ımız oldukça iyi. beş bir, yalnız alt koridor beni oldukça korkutuyor. Ee, oldukça da tiltler mental olarak oyundan çok uzaklaşmış durumdalar. Tek yazdıkları küfür ve hakaretti. Dolayısıyla onları susturmak durumunda kaldım. Biz ormanımızı geri dönelim. Elimizden geleni yapalım. Bakalım maç nasıl sonuçlanacak. Dostlar burada bir aksiyon var. Nasıl üstüne üstüne gidiyoruz. Vlad da geldi. Vlad'da çok güzel damage var diyeyim. Bizim klon da orada. Orası olur. Ondan sonra ancak Kayn'ı yakalayabileceğimizi sanmıyorum. Dolayısıyla ben şöyle tatlısından alamete başlayayım. Bunu da alırsak bizim takım için bir avantaj olur. Bu arada alt koridorumuz maalesef tekrar yattı. Ancak çok sorun değil. Alışık olduğumuz şeyler, elimizden geleni yapacağız diyelim. Ee, Kayn bir merhaba dedi. Tamam peki, sana da merhaba Kayn. Yalnız bura olmaz dostum, olmaz. Olmaz. Bu, bu bizim hakkımız değil. Ben şuraya şöyle bir kutumu koyayım. Kayn olur da gelirse diye Smite'ın dokuz yüz liraya elim Smite'la temiz bir şekilde çıkarmayı başardık. Ee, Gnar diyor ki tapa aç diyor onu galiba. Tapa mı istiyorsun bunu Gnar? Ha? İstiyor musun? Hadi bakalım. Peki. İstiyorsan al. Şöyle hemen kendi mavime döneyim. Ejder geldi. Yetişebilir miyiz bilmiyorum ama mavi mi alayım? Alışveriş yapalım, devam edelim. Dostlar Kayn, Kayn'a doğru gidiyorum. Kayn'ı çıkardık ancak Kassadin kaçmayı başardı. Ben gene de birazcık daha ısrarcı olsam mı diye bir bakacağım ama Vlad'ın üstüne belki bir sustur şey atarsa diye şöyle biraz gölgeleyeyim. Tamam, olmayacak. Biz Kayn'ın ormanına şöyle doğru hafiften devam edelim. Dostlar şöyle araya ufak bir bilgilendirme girelim. Dakika yirmi üçte yüz otuz sekiz farmımız, dört iki dörtte skorumuz var. Ejder çıktı, onu aldık. Ancak durumumuz pek iyi değil. Bizim alt koridoru durduramadık. bir sekiz sıfır beş ve karşımızda yedi sıfır sekiz bir Vayne var. bir sıfır on dörtte oynayan bir Lulu var. Oldukça fena. Ee, elimizden geleni yapıyoruz. Vlad, ben ve Gnar'ın üç aşağı beş yukarı mentali yerinde. Bakalım bizi nasıl bir sonuç bekliyor. Devam. Dostlar şöyle bir araya girelim. Takımca Baron'a başladık. Aradan çıkardık. Bu bizim için hiç fena olmadı. Ben ölüyken bizim alt koridor biraz kendine geldi. Jinx iki kill çıkarmayı başardı. Hadi bakalım diyelim. Oradan devam edelim. Kayn bu arada Lulu'yu zorluyor. Lulu'nun oradan çıkması mümkün mü? Belki ben biraz yardım etsem.
Evet. Keşke etmeseydim. Eh. <laughs> Hadi bakalım devam. Dostlar alt koridorda bir şeyler oluyor. Vlad Vayne'e sataştı. Ben de oraya doğru gidiyorum. Bir şeyler olur mu diye bakacağım. Aa, Vayne çıkmayı başardı mı acaba? Hepimiz takımca Vayne'in peşine koşuyoruz. Ben şurada Kassadin'i gördüm. Eğer yakalayabilirsem olur bu iş diyeyim. Tamam. Ee, Kassadin'i öylece çıkarmış olalım. Ondan sonra şurada Kayn var. Kayn'a bir şey yapabilir miyiz acaba? Elim tetikte. Kayn'ı da çıkardık. Tamam. Hiç fena değil dostlar. Baron buff'ımız var. Mid'deki inhibi aldık. Bütün aksiliklere rağmen <laughs> baskı kurduk. Takımda ilerliyoruz. Şimdi bu kuleyi almayı deneyeceğiz. Bu kuleyi aldıktan sonra belki şu inhibe de oynamamız mümkün açıkçası. Ben şöyle klonla biraz fake atayım. Eğer bir şey olursam olursa diye. Ancak bir şey olacağı yok. Hiç fena değil şu anda durumumuz. Gnar ejdere başlamış. Bence ben de gideyim ona eşlik edeyim veya e, en az... E, aman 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 Vlad dostum. Takımdaki tek dayanan <laughs> Vlad açıkçası. Gayet güzel bir oyun sergiledi. sekiz üç yedi oynuyor. Benim performansım altı dört beş. Eh idare eder diyelim. Hatta vasat bile sayılabilir. Elimizden geleni yapıyoruz. Hadi bakalım devam. Dostlar üst koridorda bir şeyler oluyor. Bizim takım oraya doğru koşuyor. Maalesef alt koridorumuzu kaybettik. Ancak Gnar orada. Vlad orada. Bence burada bir şeyler yaparız. Ben de gelirim dedim dostum. Ben de gelirim. Şuradan hızlıca en azından e, Kayn'ı çıkarmayı başardık. Vayne, Lulu nerede? E, Vayne ve Yuumi nerede bilmiyorum. E, ancak bence kendi ormanımı dönebilirim. Bir sakıncası yok gibi gözüküyor. Lakin iki tane inhib açtık. Hadi bakalım devam. Zorlu bir maç. Elimizden geleni yapıyoruz. Dostlar dördüncü ve son ejderimize başlıyoruz. Karşı takımda harıl harıl buraya geliyor. Elimde smite'ım hazır. Ve bin iki yüzde basamasam daha dördüncü ejderimizi aldık. Evet burada bir savaş çıktı. Kassadin'i hızlı bir şekilde çıkardık. Takımla birlikte ortadan ilerle- ilerliyoruz. Kassadin'ler eksik ve Nasus'un ultisi yok. Ejder'e başlamadan önce Nasus'un ultisini çıkarmıştık. Ee, bence biz buradan iki inhib eğer alıp çıkartabilirsek iş görür diyelim. Şuna vurayım. Ondan sonra bitirmeye çalışmak bence olmaz. Şuradan diğer inhibi almaya çalışmamız lazım. Burada Jinx'i biraz koruyalım. İş görür diyelim. Dostlar gidip şu tapı mı itsek? Tapı mı itsek? Baron buff'ları da var.
Dostlar gelin. Hadi çıkın oradan. <laughs> Dostlar çıkın. Tapa. Hadi gelin. Gelin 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 gelin. Tamam tamam. Ee, takım da çıkmaya başladığına göre şöyle yavaş yavaş geriye doğru gidelim. Şu tapu bir itmeye başlayalım şuradan. Hadi bakalım. Dostlar savaşımız çıktı. Şurada bir bakıyorum, gözüm Kassadin'de. Kassadin öyle öne atlarsa bir de Kayn'a satışalım. Ee, durum fena mı değil mi tam kestiremiyorum. Bir şeyler çıkar mı? Haydi. Vlad, Vlad, ya, yanlış hedef, yanlış hedef, yanlış hedef. Vayne'i durdurmamız lazım. Ee, nasıl da çıkartamadık. Aradan bir tek Kassadin'i çıkartabildik. Oldukça başa baş, kafa kafaya, kıyasıya bir mücadele. Hadi bakalım, devam. Dostlar, midde bir kez daha yeni bir savaş çıktı. Burada hep beraber Nasus'tayız. Gözüm Kayn'da ve Vayne'de açıkçası bu sefer. Tamam, nasıl çıkarsak olur. Uf uf uf, Kayn, Kayn çok fena, Kayn çok fena. Vayne de geliyor. Vlad Vayne'i durdurmaya çalışıyor. Arkada Kayn'ı öldürmeye çalışıyorlar. Narımız hayatta. Vlad'ımız hayatta. Ee, bir şey çıkacak mı diye başka bakıyorum. Hmm, ikiye iki değiştik. Benle Jinx yattı. Kassadin ve Nasus yattı. Nasus yattı karşı tarafta da. Kayn hala burada. Ona bir şey yapabilirler mi? Kayn muhtemelen o Jinx'i e, Vlad'ı istiyor diyecektim. Ancak başaramadı. Bu arada bizim minyonlar iyi iş yapıyor. Yukarıda çalışıyorlar. Hadi bakalım, devam. Dostlar, doğdum ve doğar doğmaz Baron'a başladık takımla birlikte. Hızlı bir şekilde Baron'u çıkarmaya çalışacağız. Ee, Kayn'ın doğmasına daha yedi saniye var. Elim Smite'da. Smite'ın bin iki yüz vuruyor. Baron'u çıkardık. Şimdi hemen reset alıp... Hayır hayır, Jinx, Jinx, Jinx. Burada daha önemli, burada daha önemli. Hemen şuradan çıkıp bizim doğruca bu ejdere gitmemiz lazım diyeyim. Bence son savaşı burada vereceğiz. Hadi bakalım, devam. Evet dostlar, konumlandım. Şurada bir, bir işler çıkarmak istiyorum. Şöyle bir Vayne'e dokunsam, şuradan sonra ultimi açsam. Biz şu... Aha, Kayn. Kayn olur. Hemen, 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 hemen. Hemen çıkartın Kayn'ı. Hemen çıkartın. Haydi Kayn, neredesin? Kayn gitme Kayn. Alırım seni, severim Kayn'ı diyeyim. Ee, şurada hızlı bir şekilde eğer Vayne'i de çıkartabilirsek dostlar bu iş olur olur olur. Ee, Ejder fight'ı dediğim gibi <laughs> çıktı. Ancak ancak ve ancak Ejder'i alamadık. Fakat Team Fight'ı kazandık. Evet, on yedi on oynadık. Çok iyi performans gösterdiğimiz bir oyun değildi. Ancak biraz geriye düşmüştük. Biraz zorlandık. Karşı takım ucundan fetti. Vlad'ın eline sağlık diyeyim. on iki beş on beş oynamış. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.